Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Zaman zaman bazı kişiler e, insanları e, düşün, inançlarını şüpheye düşürmek için veya farklı bir amaçla da olabilir, bir soru öne sürüyor. Diyor ki her şeyi Cenab-ı Hak yarattıysa onu kim yarattı haşa? E, her şey bir şekilde var olduysa Cenab-ı Hak nasıl var oldu gibi e, sorular soruyorlar. Bunu hatta bazen insan kendi kendine de düşünebilir. Yani her şeyi Allah yarattıysa acaba Allah Allah nasıl var oldu, nasıl vücut buldu gibi e, soruları insan kendi içinde de düşünüp sorabilir. E, fakat bu şu anki ekranda görünen bu soru bunlardan daha da, yani aslında bu soruların ilmi e, bir e, mesnedi yok. Bu sorular aslında hatalı sorular. Fakat şu ekranda görünen soru bundan daha da hatalı, daha da ilmi düzeyden yoksun bir soru. Hiçlikten kendi kendini yaratan Tanrı olabilir mi? Bunu hangi ana bilim dalı açıklayabilir diye bir soru sormuşlar. Ee, eğer bunu kastederken, yani buradaki Tanrı'dan kastettikleri bizim inandığımız Allah ise, İslam'ı eleştiriyorsa burada bu soruyu sorarak çok yanlış, mesnedi olmayan bir soru. Çünkü şahsen ben hiçbir e, dini nasta hiçlikten Allah'ın kendi kendine haşa kendi kendini yarattığını gösteren bir mesnet bilmiyorum. Yani bunun dayanacağı bir ayet, hadis veya dini herhangi bir kaynakta e, bunu buna mesnet teşkil edebilecek hiçbir şey bilmiyorum. E, yani buradaki Tanrı ifadesinden dolayı başka bir din kastedilmişse ona bir şey diyemeyiz ama İslam'a nazaran bu soru sorulmuşsa bu sorunun mesnedi olabilecek hiçbir dini hüküm ve nas e, şahsen ben rastlamadım yani. O yüzden bu soru tamamen mantık ve, ve ilmi düzeyden yoksun bir soru. Fakat biz daha çok bundan ziyade e, ilk söylemiş olduğumuz, yani Cenab-ı Hak her şeyi yarattıysa haşa onu kim yarattı? E, her şey bir şekilde vücut bulduysa Allah nasıl vücut buldu haşa? Bu soru üzerinden e, konuya değinmek istiyoruz. İlk olarak buna Risale-i Nur'dan temas eden bir yer var. Orayı okuyacağız. Arkasından da e, özetleyip bitirmeye çalışacağız inşallah. Evet, Risale-i Nur'da mektubatta yirminci mektupta Üstad e, namazlardan, duadan önce okuduğumuz La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. <coughs> Bu hakikati Üstad yirminci mektupta tefsir ediyor, izah ediyor. Bundaki mühim hakikatleri, tevhidi, Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın bazı vasıflarını tek tek izah ederek anlatıyor. Bu bağlamda işte sekizinci kelime olarak ve hayyun la yemut ifadesini, bu hakikati Üstad şöyle meal veriyor. Diyor ki yani hayatı daimidir, ezeli ve ebedidir. Mevt ve fena, adem ve zeval ona arız olamaz. Çünkü hayat ona zatidir. Zati olan zail olamaz. Evet, ezeli olan elbette ebedidir. Kadim olan elbette baki, bakidir. Vacibül vücud olan elbette sermedidir. Evet, bir hayat ki bütün vücut, bütün envarıyla onun gölgesidir. Nasıl adem ona arız olabilir? Evet, bir hayat ki vacip bir vücut onun lazımı ve ünvanıdır. Elbette adem ve fena hiçbir cihetle ona arız olamaz. E, sadece burası aslında bu tip soruların kökünü kesebilecek çok kuvvetli bir hakikat. E, diyor ki bu ve ve hayyul la yemut, e, bunu anlatırken Üstad ilk olarak manasını şöyle veriyor. Hayatı daimidir, ezeli ve ebedidir. Yani ve ve hayyun e, ifadesini anlatıyor. Hayatı daimidir, ezeli ve ebedidir. E, zaten aslında sadece bu cümle bile bu soruların kökünü keser. Çünkü hayatı daimi olan, yani daimi ne demek? E, başı ve sonu olmayan demek. Çünkü ezeli ve ebedidir diyor. Yani hayatının e, başının olmaması ezeliyete, sonunun olmaması da ebediyete işarettir. E, böyle hayatı ezeli ve ebedi olan mevt ve, mevt ve fena, yani ölüm ve yokluk, adem ve zeval, yani yok olmak ve zail olmak ona arız olamaz. Çünkü la yemut, yani ölmez. Ölmemesinin sebebi hayatının daimi, ezeli ve ebedi olması. Hayat böyle olursa ne ölüm, ne yok olmak, ne zail olmak, ne fani olmak ona, o hayata engel olamaz. Bu engel olmama durumu da onun hayatının sadece sonu ile ilgili değil. Yani biz hep kendimize bu soruları sormamızın sebebi kıyas yaparken kendi nefsimizi esas alarak kıyas yapıyoruz. Yani biz diyoruz ki ya bizim bir hayata başladığımız tarih var, bir de öldüğümüz tarih var. Hayatımızın bir başı bir sonu var. E, o zaman Cenab-ı Hakk'ın da e, hayatı tamam e, ebedi hayatı var. Fakat acaba e, sonu olmasa dahi başı başı nasıl yok yani? Nereden başlıyor? Başladığı zaman nasıl başladı? Gibi bir hatalı kıyaslama yapıyoruz. Yani bizim bir başlangıcımız olduğuna göre onun da bir başlangıcı varmış gibi hatalı bir e, düşünceyle bu soru aklımıza gelebilir. Veya bu soruyu <coughs> bu soruyu üretenler İnsanları bu soruyla şüpheye düşürmeye çalışanlar da e, ya bilerek böyle bir şeyi düşünüyorlar ya da hakikaten onlarda da bir mantıksızlık var yani. Başı olmayan, ezeli olan bir hayatın başlangıcının nasıl olduğunu sorgulamak Allah'ı tanımamaktan başka bir anlama gelmez yani. Ee, evet, devam edersek Üstad diyor ki çünkü hayat ona zatidir. Zati olan da zail olamaz. E şimdi bizim hayatımız bize zati değil. Çünkü biz hayatı kendimiz kendi zatımızdan e, elde edilmedi yani, ya da daha doğrusu bizim hayatımız bizim zatımızın bir e, lazımı değil. Ama Cenab-ı Hakk'ın hayatı ona zatidir. Yani başkası bir başka birisi tarafından ona verilmiş değildir ki onun bir başlangıcı olsun. İşte birisi ona hayat ver, vermediği için e, onu haşa birisinin yaratmış olması e, veya onun varlığının başka bir şekilde e, meydana gelmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü zati bir olan zati olan bir hayatın başı olmaz. Yani bunlar hep birbirini destekleyen, birbirini e, açıklayan hakikatler. Ezeli olmak hayatın da zati olmasını gerektirir. Ezeli ve ebedi olan bir hayat, daim olan bir hayat ancak zati olan bir hayattır. Yani o e, o varlığın zatının bir gereğidir hayat. Böyle olursa elbette zail de olamaz. Zail olamaması sonra da sonrası için olduğu gibi başlangıcı için de düşünmemiz lazım. Yani biz hep e, sona odaklanıyoruz. İşte Allah'ın hayatı zatidir, o zaman zail olamaz. Yani belli bir zaman sonra zail olamaz diye düşünüyoruz ama geriye dönük de böyle düşünmemiz lazım. Yani başlangıca giderken de e, hani bir hep bir şeyin başlangıcı olduğunu düşünerek hata ediyoruz ya Allah'ın varlığı hakkında. İşte Allah'ın varlığının başlangıcında da zail olma durumu olmaz. E, sonunda da. Yani dolayısıyla Allah'ın hayatının başlangıcı ve sonu da olmaz anlamına, e, manasına götürüyor bu bizi. Evet, ezeli olan elbette ebedidir. Ya da ebedi olan elbette ezelidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın hayatı hem ebedi olduğu gibi hem de ezelidir. E, ezeli olan bir hayat zamandan kayıtsızdır. Yani Cenab-ı Hak zaten zamanı yaratmış. Yani Cenab-ı Hak yarattığı bir şeyle kendisini kayıtlamaz. Çünkü e, yaratan yarat, yarattığı şeylerle kendisini kayıt altına koyması aklen de mantıken de doğru değil. Yani bunun akli ve mantıki bir izahı yok. Cenab-ı Hak zamanı yarattıysa o zaman zaman onun için e, bir e, onun vücudu ve hayatı için bir kayıt e, teşkil edemez. Bir arız e, onun hayatına arız olamaz. Mani olamaz. Yani bir baş ve başlangıç ve sonuç oluşturamaz. Başlangıç ve sonuç zamana bağlı olan bizim gibi varlıklar için geçerli. Biz zamanla kayıtlıyız. Bizim bir doğduğumuz tarih var, öldüğümüz tarih var, hayatımızın başı ve sonu var. Ama Cenab-ı Hak için onun ezeli ve ebedi olduğunu, vücudunun vacip olduğunu, vacibül vücut olduğunu kabul ediyorsak, hayatın ona zati olduğunu kabul ediyorsak, e, o zaman onun hayatının e, başlangıcının ve sonunun olmadığını, zamanın önce ve sonra kavramlarının onun hayatı için geçersiz olduğunu, vücudu için, varlığı için geçersiz olduğunu anlamamız lazım. O zaman e, bizim biz kendimize kıyas yaparak işte bizim öncemiz ve sonramız var, o zaman Allah'ın daha aşağı öncesi ve sonrası var gibi e, yanlış sorgulamalara, yanlış sorulara, e, sorular sormaya tevessül ediyoruz ve böyle bir sorularla karşı, karşılaşıyoruz ama e, bu sorular hatalı bir kıyasın neticesidir. Çünkü varlığı e, ve hayatı ve vücudu zaman mefhumundan soyutlanmış olan, çünkü zamanı yaratan o olduğu için zamanın kayıtları altına girmeyen bir hayattan, bir vücuttan, bir varlıktan bahsediyoruz. O zaman bizim bunu tabii ki anlamamız mümkün değil. Çünkü biz zaman kavramıyla kayıtlı olduğumuz için zamansızlığın nasıl bir şey olduğunu e, anlayamayız. Ama en azından şunu biliriz. Zaman kavramlarından, zamanın e, kayıtlarından tamamen kayıtsız olan, e, bağımsız olan, onu yaratmış olan Allah elbette başlangıcı ve sonu yoktur. Ezeli ve ebedidir. Onun hayatının, vücudunun ve varlığının bir başlangıç noktası olmadığı için onu kim var etti? Haşa o kendi kendini mi yarattı? Hiçlikten mi kendini yarattı gibi sorular da anlamsız birer evhamdan ibaret olur. İşte biz de bu evhamları reddetmek için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz ve burada da bunu anlamaya ve görmeye çalıştık. İnşallah dinleyenlerin akıllarında bu konuda bir şüphe ve tereddüt varsa inşallah o şüphe ve tereddütlerin, evhamların reddine vesile olmuştur. Ee, aslında bir şeyler daha söyleyecektim ama şu an <laughs> e, unuttum, aklıma gelmedi. Onun için burada bitirelim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin.